Kimsin?
Görüşemiyoruz, özlettin kendini.
Savaş.
Aha, sesimizi tanıdın. Bir araya gelek de yüzümüzü de hatırlatak ya. Sen büyümüşsün, yormayak seni. Söyle yerini biz gelek.
Kimden aldınız lan numaramı?
Lan Andelip, seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan. Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı Gökhan, az.
Neredesiniz lan? Nerede?
Arkandayım lan. Ne oldu lan, korktun mu? Her yerdeyiz oğlum, her yerde. Asıl sen neredesin?
Ne korkacağım lan? Asıl korkak sizsiniz oğlum. Adam olsanız köşe bucak saklanmazsınız. Ama adam değilsiniz lan.
Şeker Taksi Parkı Gökhan. Kime sorsan söyler. Her zaman bekleriz.
Lan Gökhan! Telefon kaşarlığı yapma oğlum, yerini söyle. Adam ol ulan adam, yerini söyle.
Lan sikeceğim oğlum hepinizi. Amınıza koyacağım.
Şşş, senin diline vurmuş ha. Sövme icap etmez. Bak gel söyle yerini bitirek bu işi. Vallahi bu korkuyla yaşanmaz Gökhan.
İrfan, Serdar. Bakın lan.
Söylemeyeceğini biliyorduk.
Söyler mi? Ama illaki söyleyen çıkacak. Adana küçük. İntikamımız büyük keke. Elbet bulacağız.
Hah, abu sudaki taş gibi işte abi. Bul bulabilirsen. Hadi kalk gidelim hadi.
Sen kullanacaksın.
He, sıkıldım yeter amına koyayım.
05 Beats Production.